Ay.
Alright, so it's a bit quiet.
Burada şey var mı? Peki.
Ne?
Neydi onun adı? Ha, bunu da ben alayım.
Buradan mı çıkıyoruz?
Aynen buradan gideceğiz.
Allah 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 Allah.
Yöne report. Ama ben seni neredesin?
Ya buradan gideceğiz.
Takdir ettim.
Let's go.
Bana kill salmadılar ki.
Arkadaşlar burada ağrı kesici ağrı kesici diyor. Adrenalin nerede? Ha.
Yanıcı bak bak yanıcı cephane koydum. Gelin alın buradan.
Alayım.
Şuraya koydum yanlışlıkla. <laughs> Niye buraya koydum derseniz.
Ben de demir al.
Ağlayan var.
Ona vurmayın.
Vurdum. Bana koşuyor zaten. Vur.
Oğlum katliam yaptı lan.
İndirdi beni. İndirdi beni. İndirdi beni, kaldırın.
<laughs>
No.
Oh yeah, that's what
Ya istediğim oyun tarzı bu, biliyor musun?
Hadi gidelim buradan.
Kimi?
Hikaye var. Hikaye var ve 5 kişi oynuyor. Mükemmel.
Aynen.
Back 4 Blood oynadınız mı?
Yok kanka, o hangisi?
Kanka aynı yapımcıların şey aynı oyun yani Left 4 3 gibi düşün.
Bakmak lazım.
O iyi, bayağı iyi o.
Ananı sikeyim. Şey yardım ananı. Hayır.
Kanka Zeynep öldü.
Ölmedim.
Arada bir size de sıkıyorum da helal edin.
<laughs> Ben de sıkıyorum.
Oğlum yeter yeter. Bütün şeylerini bende kullandılar ipneler ya.
Kaç canın kaldı? Yo var ki sen canın.
İki can bastım çünkü.
Ha.
Gelin buradan gidiyoruz.
Ne demek oynamıyorum oğlum, oyunu indiriyorum ama.
Lan lan lan. Mermi değiştiriyorum.
Çıkıyor musun sen?
Lan git.
Odayı salsana.
Buradan gideceğiz. Merdivenden çıkacağız.
Adam.
There's a hunter out there.
Ay. Aksi. Kendine basaydın keşke. Canın da azdı.
Oğlum bu nasıl iş?
75 diyor.
Bu ne ya? Ay yardım.
Şeyden gideceğiz. Nereden gidiyorduk lan?
Nereden gidiyorduk harbi?
İleriden. Şuradan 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 gel.
Benim mermim bitiyor lan.
Gel gel benim de.
Over this door.
Benim son 100.
Buradan gidiyoruz gelin. Ay camış geliyor, dur kaç.
Camıştan kaçamadım. Allah. Ben neye takıldım ya? Lan ben niye düştüm? Ne?
Eleman sana vuruyor çünkü.
Ay arkamdan gelmiş.
Kaldırdım gel. Kim video izliyor arkadan?
Çağrı sanırım.
Kim? Ben mi? Yok öyle bir şey.
Buradan mı?
Ben etrafı geziyorum. Düz gideceğiz buradan.
Ben de geziyorum <laughs> öylesin.
Malzeme var mı diye bakıyorum da.
Arka geliyor. Arka alo.
Fark ettim.
O ne?
Benim
Golf sopası. Evet.
burada kitler var. Buradan gideceğiz bu arada.
12 mermi.
Gelin burada şey var. Mermi de var. Gel gel.
Hani kit?
Kit yokmuş. Canlı şey varmış. Hap varmış.
Hap da yok.
Ben basayım ona. Tek keşke şeye verseydim.
Get ready, the alarm is gonna sound.
Eren'e.
Bu arada şeye
Aa burada bir şey var. Ha?
Turn off that alarm.
geliyorlar. Koşun koşun. Durmayın durmayın. Durmayın koşun.
Okey.
Koş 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 koş.
Allah düştüm.
Yukarı yukarı.
Nasıl düştüm lan ben?
Lan ben de düştüm. Yerden yere vuruyor beni.
Evet evet.
Kaldırıyorum, koruyun beni. Yukarı çıkmamız lazım. Yukarı çıkmamız lazım. Ay üstüne çıktı. Yukarı koş koş koş.
Kanka yukarı nasıl çıkacağız?
Sen nereye gidiyorsun?
Ben nereye gidiyorum?
Benim kafamda var bir tane.
Dur.
Merdiven vardı eşek.
Aa. <coughs> Ha siktir, gördüm merdiveni, dur geliyorum. Arkanızdan geliyorlar.
Ben alarma basmam lazım da geçemiyorum. Öleceğim. Yardım.
Geldik geldik.
Adam koşmuyor ki.
9 canım var. 5 can, 3 can ölüyorum.
O
Oğlum kapıyı kırmışlar lan. Vay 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 vay.
lan öldüm. <laughs> Öldüm lan. <laughs>
Ayı geldi ayı.
Aa, sigara dudağıma yapıştı ama.
Kalkacaksın. Şey yapacaksın. İlerleyen zamanlarda kapı olacak. Kapıdan geleceksin. Gel.
Okey.
İlerlememiz lazım ama.
En full canlısı sensin ama.
Gel. Önden gidiyorum. Gelin arkamda. Ama korumanız lazım. Ölüyorum. <laughs> Teşekkürler.
Kurtarıcın geldi.
First aid kit here.
<laughs> Kurtarıcı melek. Gel buraya. Tabii durun.
Stop moving so I can heal you.
En çok ben kurtardım seni. 8 canım var.
Tamam ya, sana basıyorum, ağlama.
Ne var sana bas.
Gel.
Aa senin da yok.
Bombanızı atsanıza kalabalığa.
Atalım abi.
Bunlar üstüne gitsin.
Grenade!
Ben şuradan geçeyim, direkt gelecekler.
There's a smoker around here.
Gelin gidelim. Gelin yukarı çıkıyoruz.
Hunter!
Hunter bir siktir git, üstüme çıktı yine ya manyak. Şeye gidiyor.
Beni çekiyor, beni çekiyor Deniz.
Geldim geldim.
Geldim geldim.
Çekemedim.
Neye bak.
Reloading!
Şey nerede? Aha orada gördüm.
Buraya gideceğiz.
Lan beni çekiyor.
Ananı sikim, aşağı düştüm.
<laughs>
Kurtarın beni.
Aldım aldım, kurtardım seni.
Ben yukarı çekiyorum.
Ben koşamıyorum.
Sığınağa girdim ben.
Gir gir. Deniz gir gel.
Sen
Herkes birer tane alsın bu arada şey ya.
Aynen aynen. Herkes birer tane alsın.
Kiti. Bir canım var ha.
Lan kapıyı kapat.
Yeah. All bark, no bite.
Ben direkt basıyorum bunu, öleceğim yoksa.
Yine yok etmişim ortalığı.
Aslan parçası be. Tokat manyağı yapmış herkese.
İçinden geçerim.
<laughs>
Eren sende Forest 1 var mı?
Var.
Amele lazım bize.
<laughs>
<laughs> Olur geleyim.
Bir can basayım kendime. Oh.
I'll be damned, that is Jimmy Gibbs Jr.
Sen
God damn it, I could have gotten a picture taken with Jimmy Gibbs' stock car.
aslında bir kişi içeri girdim mi diğerleri gidip ölse full canla doğacak ha. Ama silahın sıfırlanıyor değil mi?
Aynen.
Let's go.
Aç bu kapıyı. Oram açılıyor.
Burada araba şey yapacağız.
Man,
Bir araba benzini dolduracağız.
this is
Aa, hatırlıyorum, bu çok zor.
Yo, çok kolay.
Var ya, biz bunu yapana kadar
Çok kolay be, ben tekte yapmıştım.
Biz 13 tane, bak göreceksin şimdi. Ama biz gerçi iki kişi oynadık.
Abi benzinler yukarıda. Yukarıda kaldı.
Ben tek kişi oynadım bunu. Tek başıma.
E niye yukarıdan benzin almadık?
Tek kişi mi?
Yeah, all we gotta do is gas it up
Alacağız, aşağı iniyoruz. Aşağıda asansörle merdivenlerden yukarı çıkacağız.
Okay.
Sinan zıpla bakayım asansörde.
Out of all the plans we have, which is zero, that might be in the top 10.
<laughs>
<laughs>
Canın gidiyor mu Deniz? Şu an sana vurunca.
Yok.
Gidiyor.
He?
Gidiyor. <laughs>
Yok.
Bir şey diyeceğim.
Ha,
Şimdi bir şey diyeceğim. Benzinleri doldurmayın. Hepsini bir yere şuraya toplayın.
aynen.
Arabanın önüne toplayın.
Bak burada mermi var ha.
Bir de şeylere benzinleri sıkmayın.
Bak burada can da var.
Dövün.
Karşısında hemen can var.
Ben pompalı aldım.
Canımı alayım. Yanınıza alın.
Ben de
Abi gel iki iki ayrılalım bence ya.
Oğlum ayı geldi gene ya.
Aksi gel sen benimle.
Arkanda var. Ama aşağı atmak mantıklı lan.
Aynen aynen. Aldıklarınızı aşağı atın.
Lan bana yardım, bana yardım, bana yardım.
Geldim.
Uy, sağ ol.
Şey, Deniz'i niye yalnız bıraktın?
Allah sizi alsın ya. Oğlum bunlar ne böyle?
<laughs>
Eren Deniz'in yanına git.
Geldim geldim. Bir dakika, Deniz Aksipoet mi o?
Aksi.
Değil.
De, hayır aşağıda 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 Deniz aşağıda. Sen ne yapıyorsun?
O. Abi aşağı atlayacaktım ben, bayağı unutmuşum oyunu ya.
Ben burada zombileri oyalıyorum.
Yok abi.
Siz işinize bakın.
Yok yok. Senin de benzin alman lazım. Bitiremeyiz yoksa.
Al al.
Deniz şey sen Deniz'in yanına git.
Okey.
Bana niye vuruyorsun mal?
<laughs> Arkanda zombi vardı.
He.
Vallahi.
Tamam sen Deniz'in yanına git. Benzin alın.
Tamam.
Başka bir yere gidin siz.
Okey.
Siz kimsiniz lan denize sıkıyorsunuz?
Bomba. Bomba var, bomba var.
Bomba atmana gerek yoktu aslında. Aa ölüyorum.
Nasıl söylüyorsun?
Ha, beni çekti de.
I got one.
Ya,
Tam misyon adamıyım yemin ederim.
Ay amanı. O beni kaldırın. <laughs> Ya ben merdivende zombilerle karşılaşmayayım diye direkt atladım abi.
manyak mısın ya?
Al onu. Bende de var bir tane.
Ayı geliyor herhalde ha.
Aynen.
Her tarafı salladı ayı oğlu ayı.
Ya siktir git ya.
Jockey'i vur, jockey'i vur.
Ben ayıyı vuruyorum.
Oğlum bir bırak da beni şu çocuğu bir kaldır.
<laughs> Zeynep çabuk gel Zeynep.
Bu nedir ya?
Öldü.
Ayı ölmedi de.
Beni bir koruyun, beni bir koruyun arkamda.
Hop. Okey.
Can bas. Son iki tane kaldı. Şey 3, 4, 4 tane kaldı son.
Cam basıyorum.
Ben bastım. Birlikte gezelim ya, gelin.
Geliyorlar bize. Evet.
Hangi tuşla atıyorsun? Ha, E.
Sol.
E ile atıyormuş. Nasıl?
Sol tık.
Sol lan.
Abi ne oluyor ya?
Sol tık diyorum. İnanmıyor musun bana Deniz?
İnandım inandım. Tamam tamam inandım inandım.
<laughs>
<laughs>
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Siz bunun normal mod olduğuna emin misiniz?
Oğlum bu ne biçim? Arap.
Evet. Ben açtım. Enayi değilim biliyorum.
Sen açtıysan zordur o.
Şimdi döverim bak.
<laughs>
Siz yukarıdan atın benzinleri moruk.
Doldurma sakın benzinleri.
Lan doldurdum niye? Kaç bir sürü var.
Doldurma daha var.
Oğlum şeyin üstüne atmışsınız, oraya nasıl çıkacağız?
Neyin?
Ben çıkarım oraya dur.
Aa beni bir şey çekiyor. Amına koy.
Geliyorum.
Aa beni bir sal sal.
Beni bir sal. Abi beni bir sal.
Vur şunu vur şunu vur şunu vur şunu artık.
Abi sizi kaldırın. Abi
Benim de üstüme atladılar. Yardım. Help. Arabanın oradayım. Help. Tepeden sıkın.
Allah.
geliyorum. Geliyorum dur.
Bana yardım, bana yardım. Aksiyi kaldıramıyorum.
Öldüm ha. Öldüm.
Geldi.
200, 180, 160. Ha.
Kanka aksiyi kaldıramıyorum. Allah.
Lan koru koru sık sık.
Sıkıyorum sıkıyorum.
Kaldıramıyorum. Ananızı sikerim ha. Çıldırtmayın lan beni.
Öldüm. Öldüm.
Ağzına sıçayım. Ben de ölüyorum.
Oğlum bu ne ya?
Uçacağım.
Vefat ettim. Sinan'a bak, topal bacağıyla benzin taşıyor.
<laughs> Dur kaldıracağım.
Yüklendi lan oyun.
Kaldırıyorum seni.
İndi mi?
He.
Ay.
Kalk lan ayağa. Uyansan ölmek yakışmıyor aslan parçası.
Ölümden döndü.
Seni sadece ben öldürebilirim. <laughs> Ananı
Uyandık. Silahım yok. Ha burada.
Al. Bir şey diyeceğim. Bombaları patlatıyorsunuz.
Ne bombası? Benmiş.
Benzinlere sıkıyorsunuz. Benzinler patladı. Tekrar toplamak zorundasınız. Eşek misiniz?
Haydi. Patlamış harbi.
Lan beni yok ediyorlar lan yukarıda. Oğlum yeter ya.
Benzinleri dolduralım. En iyisi benzinleri dolduralım.
Vallahi yeter ya.
Böyle olmayacak.
Bu ne oğlum?
Biz bitirmiştik şimdi.
Evet benzin getiriyordum öldüm o.
Benzinleri
Oraya nasıl geleceğim ben ya?
Kanka. <laughs>
Ha, o da doluymuş lan. Girecektim ya.
Oğlum böyle bir şey yok.
Oradaki benzinleri aşağı at.
5 kişi oynayabileceğimiz bir mod var mı bunda?
Yok.
Yok.
Olması lazım.
Yok.
Olması lazım. 4'e 4 vs atıyorlar.
Siktir git ya.
3'e
Yok.
Allah'ım yeter
3, 3'e 2'den
Ay.
yeter.
Sen miydin? Korktum.
Abi.
Ayı geldi galiba.
Zeynep. Ah!
Sen neredesin?
<laughs> Gelin lan. Charger düşürdü beni. 3 canım vardı.
Ben de düştüm.
Aa üstüme çıktı. Neredesin? Aşağıda mısın?
Orta kattayım sanırım.
Orta kata nasıl geleceğim? Ha, dur geliyorum. Hayır ben oraya nasıl geleceğim?
Kanka gelirsin ya, hadi hadi. <laughs>
Oraya gelemiyorum.
Nasıl? Biz niye bu kadar zorlandık ya?
Ha, ben öldüm.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ayı geliyor arkamda. Çekil, arkamda biri var.
<laughs>
Aa! <laughs> Yardım edin. Canım bitti. Eren'i kaldırmaya gitmem lazım. Bir dakika.
Ben ne çok düştüm ya ulan, unutmuşum oyunu.
Benim 4 canım var.
Aynen benim 14 canım var.
Oha.
Öldüm öleceğim. Arkamda yok ya.
Baştan başlasak buraya.
Ölürsek zaten buradan başlatıyor ya tekrardan.
Doğru. 100 canım kaldı. 98 95. 89.
Of. Ay.
Öldün sen ya. Ben oraya gelemem ki.
Hmm.
Bu arada canlar bitmiş.
Ben öldüm ya. Direkt ben.
Yemin et.
Valla.
Kerim ya. Sikeceğim ya.
Oha ben düştüm. O da ölmüş. <laughs>
Deniz ben de ölüyorum galiba. Üstüme çıktı Deniz. Deniz. Deniz.
Zeynep istiyor.
Yardım çığlıklarım geldi mi?
Zeynep bombam var, bombam var. Heh.
Canman yok mu? Gitmek.
Yok. Yok. Hiçbir şey yok.
Allah kahretsin.
Ölmeniz lazım. Ölün ölün.
Öldük ki zaten.
Ölüm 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 ölüm.
Bir canım var. Tükürseler öldüm yani. Osursalar öleceğim.
Allah.
Ha bir de bunun tükürüğü eksikti.
<laughs>
Bir de sıç istersen.
Öldüm bu arada. Ben de öleceğim.
Ben de öldüm.
Ağzımıza sıçtı bu.
Kaldırma, bırak ölelim.
Vur lan bana da vur.
Böyle yaşamak istemiyorum.
<laughs> Benzinlere sıkmayın abicim. 2-2 ayrılalım dedim. 3 kişi benimle geldi.
Hayır. Bakın 2-2 değil. Bence dördümüz gidelim bir benzine. Tamam, getirelim arabanın yanına.
Gidiyor.
Tamam. Tamam o da olur.
Dördümüz gidelim, getirelim. Sonra dördümüz bir daha gidelim abi.
Tamam. Aşağı atalım benzinleri ama sıkmayın benzinlere.
Hadi.
Sometime.
Hadi gel.
Kaç dakika olmuş bakayım. 19.
Çağrı ben çıksam.